Hayatım, uyandığımda yoktun. Erkenden nereye kayboldun bakayım?
Annemlere bakmaya gitmiştim. İyi ki de gitmişim zaten.
Sevgilim bir şey mi oldu? Cevale Hanım yine rahatsızlandı mı yoksa? Sevgilim bir şey desene, annen iyi mi?
Değil Fikret. Hiç iyi değil ama bu sefer hastalıktan değil.
Ne oldu, neden?
Annen anneme tokat atmış.
Yok artık. Annem hayatta yapmaz böyle bir şey.
Yapmış. Üstelik biz evde yokken dün gece.
Hayatım, yanlış anlama da Cevale Hanım yine bir huysuzluk falan yapıyor olabilir mi?
Fikret bak, annem çok zor bir kadın olabilir ama böyle bir şeyle ilgili asla yalan söylemez. Annen gerçekten vurmuş onu. Yani güya sakinleştirmek içinmiş ya, öyle söylemiş ama olacak iş değil ya. Yani o yaştaki bir kadını vurmak, bilmiyorum yani benim çok sinirlerim bozuldu. Ya daha ilk günden niye böyle bir şey oluyor ben anlamıyorum ki. Yani biz o kadar çocuklara söylüyoruz. Ben şelaleyi demediğimi bırakmadım. Yani tokat ne demek? O kadar gururu kırılmış ki kadının. Ya o saatten beri daha ağzına bir lokma yemek koymamış. Yani ilaçlarını içmemiş. Ben burada asla durmam diyor. Başka da bir şey demiyor yani.
Hayatım tamam.
Olacak iş değil yani. Gerçekten çok sinirlerim bozuldu.
Tamam sen merak etme, konuşup her şeyi hallederiz. Tamam.
Bu hazmedilebilir bir şey değil Fikret. Allah aşkına yani. Ay, ne kadar zor bir durum bu. Ben eşyalarını toplamıştı ben gittiğimde. Zor durdurdum onu. Ama ya daha vazgeçmiş de değil bu arada. Yani asla durmak istemiyor yani.
Sevgilim, sen sakin olup bana bir güvenebilir misin? Ben her şeyi çözeceğim.
Fikret, bunu çözecek kişi sen değilsin. Eğer annen annemden özür dilemezse onu hiçbir güç burada tutmaz. Yani hiç kimse, ben bile tutamam onu burada.
Sabah şerifleriniz hayır olsun anneciğim.
Günaydın anneciğim.
Günaydın.
Günaydın.
Yeni evliler daha teşrif etmemiş bakıyorum.
Eli kulağındadır, gelirler birazdan.
Maşallah yani. Evlilik daha ilk gününden abimi değiştirmeye başlamış. Ay sofrayı daha önce hiç bekletmezdi abla biliyorsun.
Anne! Anne! Anne sen ne yaptığını sanıyorsun? Hı? Senin derdin ne? Nasıl vurursun o yaştaki bir kadına? Hem de hasta yatarken. Ya kendini bu kadar mı kaybettin anne? Gerçi yok. Yok sen kendini kaybedemezsin. Kaybetmezsin. Her şeyde ölçülü Nurcihan Hanım. Ama bu işin buraya geleceğini biliyordun değil mi anne? Bile bile yaptın değil mi? Anne konuşsana ya. Konuşsana, niye susuyorsun anne? Cevap versene bana.
Neyine cevap vereceğim senin? Sevgili karının dolduruşuna gelmişsin. O benim yerime de cevaplamış.
Yalan mı söylüyor anne? Sana iftira mı attı? Annesine tokat atmadın mı? Hı?
Attım. Kadın kriz geçiriyordu. Bas bas bağırıyordu evin içinde. Yeri göğü inletiyordu. İnletmiyor muydu? Herkes koştu bir şey yapmaya çalışıyor ama kimseyi dinlemiyor. Ben müdahale etmek zorunda kaldım. Kendine geldi kadın. Ama senin sevgili karın ve annesi anladığım kadarıyla bu olayda bile art niyet arıyor.
Anne kadına vurmuşsun, vurmuş. Ne yapacaktı Sevgi? Ha ne yapacaktı? Bir de sana teşekkür mü edecekti annesine vurdun diye? Bunu mu bekliyordun?
Ben o kadından hiçbir şey beklemiyorum. Ama senden beklerdim. O kadının dolduruşuyla karşıma geçmiş bana sesini yükseltiyorsun. İki günde bu hale geldik.
Anne, biz bu hale geldiysek sebebi sensin.
Benim yüzümden mi? Biz şu sofrayı ne zaman birbirimize zehrettik? Gelir gelmez evimizde ne düzen kaldı ne huzur.
Ne oluyor?
Olmayacak duaya amin deme. O aileyi bir an önce bu evden gönder. Şu rezalete bir son ver. Bu kadar.
Anne biz bunları geçmedik mi ya? Ben sana demedim mi ya onlar gelecekler ya ben giderim diye. Sen de bunu kabul etmedin mi?
Ben bunları kabul etmedim. Ben sadece senin hatırına sustum. Ama olmuyor işte. Çünkü bu ailenin, bu evin yıllardır bir örfü, adeti, düzeni var. Ve ben bu düzeni ne o aileye ne de bir başkasına asla yıktırmam.
Yeni düzen bu anne. Ya bu düzene alışırsın ya da bugünlerimizi mumla ararsın.
Abi. Ayıp oluyor ama. Sen anneme ne demek istiyorsun?
Kes sesini, karışma sen.
Ne demek karışma ya? Ha? Sen buraya geleceksin, kafana göre terör estireceksin, anneme demediğin lafı bırakmayacaksın. Biz susacak mıyız yani?
Susacaksın. Kapayıp çeneni oturacaksın. Var mı itirazın? Hı?
Baba, biraz sakinleşsen mi artık?
Tamam oğlum. Tamam, sakinleşelim biraz. Sakinleşelim. Taylan sen git Cevale Hanımları buraya çağır gelsinler.
Ben niye çağırıyorum ya? Gitsin Gülistanlar çağırsın.
Taylan git çağır gel dedim. Hadi oğlum.
Biz önce aramızdaki meseleyi halletseydik abi. Ne diye çağırtıyorsun onları şimdi?
Annem onlardan özür dileyecek.
Ne? Sen kafayı mı yedin abi? Ha? Anne, ne diyor bu ya? Ha?
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu abi? Annemden bunu nasıl istersin? Sen görmedin o kadının dün geceki halini. Evi inletiyordu beddualarıyla. Evimiz böyle şeylere alışık değil. Bu evin bir huzuru, bir düzeni var.
Ve o huzuru ve düzeni bozanlara laf edeceğine buraya geliyorsun. Annene, kardeşlerine dünya kadar laf ediyorsun.
Vay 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 Ferhan Bey'e bak sen. Ne de çok düşünürmüş annesini, ailesini, meğer ben bilmezmişim. Peki sen o aşık olduğun kadının peşinden Fransalara giderken niye bu kadar düşünmedin aileni? Niye düşünmedin? Babam senin yüzünden öldü, senin kahrından. O zaman aklın neredeydi? Neredeydi? Ha? Umrunda mıydı? Değildi. Değildi. Umurunda değildi. İşte senin paramparça ettiğin bu aileyi bir arada tutmak için buradayım ben.
Sadece sen değil, biz de buradaydık abi.
Buradaydın da ne yaptın Pervin? Hı? Ne faydan oldu aileye, şirketimize? Hı? Yahu sen kendi ailenle bile huzuru sağlayamazken sen mi bir arada tuttun bu aileyi? Hı? Anne? Babam öldükten sonra benim fikrimi bile sormadan sen beni bu aileye kurban seçmekten başka ne yaptın? Ne yaptın anne? Hayatıma karışmaktan başka. Benim yaşamam gerekenleri yaşamama engel olmaktan başka ne yaptın sen?
Ne yaptınız ya? Hanginiz ne yaptınız? Ben söyleyeyim mi? Ne yaptınız? Hiçbir şey. Hiç. Ama şunu unutmayın. O ağzınızdan düşürmediğiniz düzen varsa benim sayemde var. Bu aile bugün bile bir aradaysa benim sayemde. Ben hayatımı size adadım. Sizin isteklerinizi, mutluluğunuzu kendimden bile önde tuttum. Ben kendimi feda ettim size. Rahatınız, huzurunuz için. Ama artık yeter. Sizin için yaşadığım yeter. Şimdi sıra sizde. Ya ömrünüzde ilk kez benim için bir fedakarlık yaparsınız ya da hayatınıza bensiz devam edersiniz. Anne, Cevale Hanım'dan özür dileyeceksin. Ya ondan özür dilersin ya da alabeyler dağılır. Karar senin. Gelin hayatım. Cevale Hanım, aşkım. Annemin size söylemek istediği bir şey var. Evet anne, seni dinliyoruz.
Cevale Hanım, nasılsınız? Daha iyisiniz inşallah. Zira dün akşam hiç iyi değildiniz. Kendinizde değildiniz. Değil mi? Her ne hatırlıyorsunuz bilmiyorum. Yani sanırım hatırladıklarınızda yanlış hatırlıyorsunuz diye düşünüyorum. Çünkü ben sadece sizi kendinize getirmek için çabalamıştım. Aksini düşünmeniz mümkün değil. Düşünmek mümkün değil aksini. Evet. Her ne olduysa oldu. Cevale Hanım, ben sizin kalbinizi kırmışım. O yüzden sizden özür dilerim Cevale Hanım.
Bir özür olanı değiştirmez. Ama pişmanlık bir daha olmasına mani olur demişler. Siz de fazlasıyla pişman göründüğünüze göre bir defalık özrünüzü kabul ediyorum Nurcihan Hanım.
Çok güzel. Evet. Bu iş hallolduysa...
E, bir dakika. Benim bir isteğim daha olacak.
Anne.
Buyurun Cevale Hanım. Nedir isteğiniz?
Madem barıştık, değil mi? Bu akşam kızıma şöyle anlı şanlı bir kına isterim. Hem aramızdaki buzlar iyice bir erisin, hem de bozulan morallerimiz yerine gelsin.
Yok artık daha neler. Öyle bir vaktimiz mi var Cevale Hanım? Hem ne kınası bu yaştaki kadına?
Ne varmış benim kızımın yaşında? Hem öyle ahım şahım bir şeye gerek yok böyle aile arasında. Biz bize bir şey olsun yeter. İçimde ukde kaldı. İlkinde hastaydım, kızıma kına yakamadım. Ama bu sefer dünya gözüyle kızımın kınasını görmek istiyorum.
Hayatım, sen de ister misin?
<laughs> Bilmem ki yani aslında Pervin'cim haklı galiba bu yaştan sonra kına filan. Olur mu sence?
Neden olmasın? Hem ne varmış yaşımızda? Hı?
Peki madem.
Hem biraz eğlenmek hepimize iyi gelecektir. Değil mi anneciğim?
Tabii tabii. Hı hı. Cevale Hanım haklı. Kızının kınasını yakalım.
O zaman hazırlıklara başlarız. Şimdi isterseniz kahvaltıya geçelim. Buyurun sofraya geçelim. Hayatım.
Anneciğim yavaş ye.
Hı. Kızım şunu ver bana. Pişiyi.
Selda yeter.
Ceviz severim. Ben ceviz.
Yok. Çiğnemeden yutma anneciğim, olur mu?
Ay!
Anne.
Efendim Sümer adamlar geldiler.
Buyursunlar. Buyursunlar.
Günaydınlar. Herkese afiyetler olsun. Nurcihan Hanım teyzeciğim.
Hoş geldin kızım.
Günaydın.
Günaydın güzel kızım.
Ya bu sabah senin şu en sevdiğin ekmeklerden pişirdik de. Hani şu ekşi maya olup hiç bayatlamayanlardan. Hemen kahvaltıya yetiştirivereyim dedim. E bir de tabii düğün var malum. Düğün pastası için tadım getirdim size. Umarım beğenirsiniz.
Sen yaparsın da beğenmez miyiz güzel kızım?
Maşallah fırıncıya bak. Eve giriyor giriyor çıkıyor. Hayret bir şey yani.
<clears throat>
Sümer benim arkadaşım Cevale Hanım. Harika bir bakery'si var. Fırıncı demek haksızlık olur. Bunlar da kızları Mihre ve Simten. Hem yabancı hiç değiller, aileden sayılırlar.
Evet, çok yakında da inşallah ailemizin bir parçası olacaklar. Zira Mihre ile Anıl sözlü sayılır. Yabancıları evimize almak pek adetimizden değildir. Cevale Hanımcığım, sanırım doymadınız. Biraz da bu ekmekten tadın lütfen.
Peki. Şuraya.
Ah, bu arada ben sizi tebrik edemedim.
Aa, çok mersi, çok teşekkür ederim.
Umarım mutluluğunuz daim olur.
Amin.
Ya tabii ben aslında sizi gıyaben tanıyorum.
Ha, programlardan değil mi? Televizyondan.
Yani o da var tabii ama aslında magazinden. <laughs>
Ee, hı hı. Annem Cevale, kız kardeşim Selda ve kızım Şelale.
Memnun oldum kızım.
Çok memnun oldum.
Madem sülaledensin, ben yeni duyuyorum bunu. O zaman bilmen lazım. Bu akşam kınamız var. Ad evet, adettendir bekleriz kızım.
Tabii.
Tabii, mutlulukla gelirim.
İşte kime niyet, kime kısmet Sümer kızım. Ama vardır Allah'ımın bir bildiği.
<laughs> Nurcihan Hanım pardon ben anlayamadım kime niyet kime kısmet derken ne demek istediniz?
Aa, Anıl'la Mihre'nin nişanını yapacakken, yani on beş gün önce onu konuşurken...
Ha.
birden o geldi aklıma da yok bir şey.
Anladım.
Şu, şu ekmekten kopar bakayım bir tadına. Ekmeği.
Sümer'cim otursanız ayakta kaldınız.
Ay yok canım ya, hiç rahatsız olmayın. Biz zaten kahvaltımızı edip gelmiştik.
Biz de bitirmiştik zaten, eğer vaktin varsa güzel kızım bir kahve içelim mi seninle?
Tabii Nurcan Hanım teyze, çok memnun olurum.
Yalnız ben bitirmedim daha Nurcan Hanım. Bitsin katılacağım ben de kahveye.
Anneciğim artık bitmiştir belki. Yeteri kadar ye yemedin mi yani?
Nasılsın?
Ya kötü değil ama ben daha yapsam daha iyisini yaparım.
Kadının tabağında şayet artık bir yiyecek kalırsa ayırın, hayvanlara verin.
Annemle bizim yanımızda durduğun için çok teşekkür ederim. Senin için kolay olmamıştır, çok farkındayım ama... Yani ben de annenle böyle bir tatsız duruma düşmek inan ki hiç istemezdim.
Biz bu yola her şeyi göze alıp çıkmadık mı sevgilim?
Hmm.
Aşkım,
Hayatım.
çok teşekkür ederim.
Niye hayatım? Ya kına içinse o Cevale Hanım'ın fikriydi.
Benimle olduğun ve benim olduğun için. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Mime mamo mu, mime mamo, mime mamo mu, mime mamo, mime mamo mu. Mime mamo mu, mime mamo, mime mamo mu, mime mamo, mime mamo mu. Mime mamo mu, mime mamo, mime mamo mu, mime mamo, mime mamo mu. Ne yapıyorsun orada?
Asıl sen ne yapıyorsun?
<laughs> Dudak ve ses egzersizi, ayrıca yüz masajı.
Niye?
Belki işe geri dönerim. Belli mi olur?
Senin çalışmaya ihtiyacın yok. Hem hani sen de istemiyordun.
Ya şu anda istemiyorum tabii. Çünkü şu anda sadece bütün dikkatimi, ilgimi ve sevgimi kocama vermek istiyorum. Ama belli mi olur? Yarın öbür gün belki sıkılırsın bu ilgiden.
Olmaz öyle bir şey.
Hmm.
Olmaz. Hiç olur mu?
Hmm.
Hayatım. Hazır mısın düğünümüze?
Hı hı. Sen?
Hazırım.
Küçükken annemle babamın nikah fotoğrafını gördüğümde ben neden yokum diye sormuştum. Annemi o prenses gibi haliyle neden göremedim diye üzülmüştüm. Çocukluk işte. Hepimiz sormuşuzdur bu soruyu. Ama hiçbirimiz bir gün annemizi gelinlikle göreceğimizi, evlenirken yanında olacağımızı düşünmemişizdir, değil mi? En azından ben düşünmemiştim. Ama bugün tam da bunu yaşayacağım. Giyinip, hazırlanıp yüzümde koca bir gülümsemeyle annem evlenirken onu alkışlayacağım. Sanki hep bugünü beklemişim gibi. Ama bu o kadar zor ki. Tabii ki annem mutlu olsun istiyorum. Babamdan sonraki halini hatırladıkça sonunda yüzü gülecek diye sevinmelisin diyorum. Böyle hissettiğim için kızıyorum kendime. Bizim için yıllarca didindi. Bırak o da istediği gibi yaşasın diyorum. Ama yine de yalan yok. Sevinemiyorum. Çünkü hem bana hiç söz hakkı vermeden hepimizin hayatını alt üst etmesini kabul edemiyorum. Hem de annemin kalbi ya yine kırılırsa diye korkuyorum. Ama inşallah bu korkularımın hepsi boşunadır. Ve artık annemin mutlu olma zamanı gelmiştir.
Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu en mutlu günümüzde sizleri de aramızda görmek bizi gerçekten daha da mutlu etti. Naçizane izniniz olursa ben yanımdaki bu güzel kadın için birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ben sende kalmayayım da nerede kalayım? Bir kuş sürüsü geçsin onun altında mı kalayım? Karanlıkta bir çiğ tanesinde mi? Nerede kalayım sende kalmayayım da? Issızlık bilirsen bilmezsen, sessizlik bilir. Her şeyin bir buğusu olur, kanatlanırım. Havayanı kokar, deniz tutar beni. Vapurlar beni çekiştirir, ben vapurları. Sende kalmazsam gün ışığı ne yapar? Islık ne söyler rüzgara acı vermekten başka? Sana baktım da gölgeler kaldı içinde. Bir bebeğin uykusu kadar tatlı. Ben sende kalmayayım da nerede kalayım?